Evet, yine branşlar altından zümrelere göre ders yüklerini şimdi listesini alacağız. Tüm ağaç yapısını oluşturduk. Efendim zümrelere branş bağladık. Derslerinde branşlar olduktan sonra birbirine bağlı olarak tüm atamalar bittikten sonra bu zümrelere göre ders yüklerini almamız mümkün artık. Evet, matematik 6 tane öğretmen varmış. Sınıf sayısı 18, ders sayısı 3. Evet. 3 farklı ders varmış. 116 saat toplam varmış burada. Bunları yazdırıyorum ben şimdi. Evet. Bütün şeye göre, zümrelere göre ders yükleri burada. Burada gördüğünüz gibi müzik herhangi bir şey yok ama ben bir tane ders tanımlamıştım. Resim müzik diye. O dersin ismine, branşına da resim tarif etmiştim. O halde resimle müzik aynı düşünülmelidir. Yani yine 36 saat resimde de var, müzikte de var. Evet. Sosyal etkinlik gördüğümüz gibi herhangi bir öğretmeni yok. 6 saatlik bir ders var. Bu şekilde zümrelere göre ders yüklerini yazdırabilirsiniz.